Merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölüme geçiyoruz. Almanca Cümle Kur video serisinin 6. bölümüne geçiyoruz. Bu bölümdeki konumuz yine çok önemli konulardan birisi olan isim tamlamaları. Almanca'da isim tamlaması kelimesinin bizdeki gibi böyle bir kavramsal karşılığı pek yok gibi ama die substantivischen Fügungen diye biz Almancalaştıralım bunu. Ama daha çok genitif başlığı altında işlenir bu konular Almanca'da. Genitiv hatırlayacağınız üzere ismin halleri tablomuz vardı. Deklinasyon işte nominatif, genitif, datif, akuzatif falan diyorduk. Oradaki genitif satırı var. Oradaki açıklamalar doğrultusunda isim tamlamalarını yapacağız. İsim tamlamaları derken iki çeşit isim tamlaması var. Türkçe'de öyle. Cins isim tamlaması, bir de özel isim tamlaması. Cins isim tamlamalarını genitifin yardımıyla, yani ismin genitif haldeki çekimi vasıtasıyla yapıyoruz. Bunun ayrıntılarını bu bölümün birinci videosunda, eğer özel isim tamlaması yapacaksak onu da ya S harfini kullanarak ya da von denen bir prepozisyon var. Onu kullanarak elde ediyoruz. Bunların ayrıntılarını da bu 6. bölümdeki videomuzun ikinci videosunda göreceğiz. İyi çalışmalar diliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Hemen konuya geçiyoruz. Konumuz cins isim tamlamaları olacak bu videoda. Başlığımızdan başlayalım. Substantivische Fügungen im Deutschen, Almanca'da isim tamlamaları. A. Genitiv und substantivische Fügungen mit dem Genitiv. İsmin genitif yani in hali ile yapılan isim tamlamaları. Şimdi bir tablo yardımıyla bu konuyu daha ayrıntılı bir şekilde görmeye çalışalım. Tablomuzun başlığı Deklinationsformen im Genitiv. İsimlerin farklı türden artikellerle genitif çekimleri. Önce bu artikel denen bölüme bir bakalım. Bir, mit bestimmten Artikeln, belirli artikellerle. Bunlar nedir? Der, die, das ve çoğul die'dir. İki, belirsiz artikellerle. Bunlar nedir? Ein, eine, eine vesaire ein'le başlayanlar. Olumsuz olursa kein'dir. Mit Possessivartikeln, iyelik artikelleri. Bunlar nelerdi? Benim, senin, onun, bizim, sizin, onların. Almancalar mein, dein, sein, ihr, sein, unser, euer, ihr, ihr. Biz bunlardan sadece biriyle bir örnek yapacağız. Bu hepsi için geçerlidir. 4. Demonstrativ, mit Demonstrativartikeln, bu kelime dies'dir, değil mi? Bunu isimle birlikte kullandığımız için artikel demiştik. Bir de bunun anlamı neydi? Bu.
Beşincisi welch soru artikeliyle bunlar genitifte nasıl kullanılıyor? Bunların örneklerini de burada görüyoruz. Her sütunda bir artikele ait bölüm incelenmiştir, açıklanmıştır. Buraya dikkat edelim. Şimdi birinci sütunda der artikelli bir isme örnek olarak der Freund kelimesini aldık. Bunu bu artikellere göre genitifte nasıl söylüyoruz onlara bakıyoruz. Des Freundes, arkadaşın diyelim ki babası. Eines Freundes, bir arkadaşın babası. Meines Freundes, benim arkadaşımın babası. Dieses Freundes, bu arkadaşın babası. Welchen Freundes, hangi arkadaşın babası. Buradaki tek fark welch ile olan kullanımda genitif ekinin s değil n olmasıdır. Buna dikkat edeceğiz. Die artikelli bir isim olarak die Frau kelimesini aldık. Die Frau kelimesini bu artikellere göre kullanıyoruz. Der Frau, kadının çantası farz edelim. Einer Frau, bir kadının çantası. Meiner Frau, karımın çantası. Dieser Frau, bu kadının çantası. Welcher Frau, hangi kadının çantası. Das artikelli isimlere örnek olarak das Haus kelimesini aldık. Das Haus ev. Des Hauses evin arsası diyelim ki. Örnek yani. Eines Hauses bir evin arsası. Meines Hauses benim evimin arsası. Dieses Hauses bu evin arsası. Welchen Hauses hangi evin arsası. Das artikelli isimlerde welch ile olan kullanımda yine S eki değil N eki var. Buna da dikkat edelim. Çoğul isimlere örnek olarak Haus kelimesinin çoğulunu aldık. Das Haus ev, die Häuser evler. Der Häuser evlerin arsası. Keiner Häuser hiçbir evin arsası. Meiner Häuser benim evlerimin arsası. Dieser Häuser bu evlerin arsası. Welcher Häuser hangi evlerin arsası. Bu tabloyu da aklımızda tutabilirsek işimize yarar pratik konuşmada ve anlatımda, anlamada, hepsinde.
İsmin genitif halinde der ve das artikelli isimlerle ilgili özel durumlar. Bunlara geçiyoruz. 1. Das artikelli bütün isimlerin sonuna S ya da ES gelir. Bunların Almanca okunuşu böyle. Buna biz S demiyoruz Almanca okurken. Buna da S demiyoruz. Bunun adı S, bunun adı ES. Das Haus des Hauses. Das Buch des Buches. Das Zimmer des Zimmers. İstisna das Herz, kalp demek, yürek yani, des Herzens. 2. Çoğul yapıldıkları zaman çoğul eki olarak en ya da n eki almayan der artikelli isimlerin sonuna S ya da ES gelir. Dikkat edelim. Çoğul yapıldıklarında çoğul eki olarak EN ya da N almayanlar. Bakın bunların sonunda N ya da EN yok. Bunların sonunda yani çoğul ekleri olarak EN var. Der Mann çoğul eki inceltme ve EA yani die Männer olmuş. Bunun genitifi des Mannes. Der Schüler çoğul eki yok. Des Schülers. Der Arzt çoğul eki inceltme ve E. Die Ärzte, des Arztes. Şu kelimelerin çoğul eki EN. O zaman bunların genitifinde ES yok. Bakın. Der Student, des Studenten, der Architekt, des Architekten. 3. Sonu S, SZ, X, Ç, T, Z, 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 T ile biten bütün der ve das artikelli isimler ES eki alırlar. Birkaç örnek verelim. Der Fuß, des Fußes. Das Gras, des Grases. Der Pelz, des Pelzes. Das Netz, des Netzes. 4. Sonu bir sesli harf ile ya da bir sesli harf ve hemen sağında bulunan bir H harfiyle bitmeyen der ve das artikelli tek heceli kelimelerin büyük bir kısmı ES eki alırlar. Mesela şunu açıklayalım. Sonu bir sesli harf ya da bir ses Ya da bir sesli harf ve hemen sağında bulunan H harfiyle bitmeyen. Bakın burada bir sesli harf var, bir de H harfi var. Demek ki bu kuralın tersi bu. Bütün der ve das artikelli tek heceli kelimelerin büyük bir kısmı ES eki alırlar. Der Mann bu kuralın dışında des Mannes, das Kleid, des Kleides, aber der Lärm, bu da tek heceli ama bunun gibi değil, des Lärms. Şimdi bu kurala göre sesli harfle bitenler ne oluyor? Bakın bu U sesli harf, bu E sesli harf, bu da bir sesli harf ve H var. Bunlar ES almazlar bu kurala göre. Der Bau, des Baus, der Schnee, des Schnees, das Stroh, des Strohs. 5. Sonu nis ve us ile biten der ve das artikel isimlerin sonundaki S harfi 2S olur. SS olur ve ayrıca ES eklenir. Das Hindernis sonu nisle bitiyor değil mi? Buraya bir S daha geliyor. Genitiv eki olan S de geliyor. Des Hindernisses. Das Bedürfnis aynı şekilde nisle bitiyor. 2 S'ye çıkıyor. Bir de genitiv eki alıyor. Des Bedürfnisses. 6. Başka dillerden Almanca'ya girmiş olan ve sonu us ve os ile biten der ve das artikel isimler genitiv eki almazlar. Sonu us ve os ile biten der ve das artikel isimler. Örnek der Rhythmus sonu us'la bitiyor, artikeli der. Das Epos sonu os'la bitiyor, artikeli das. Der Rhythmus kelimesinin genitifi des Rhythmus, das Epos'un genitifi des Epos. 7. <clears throat> Birden fazla heceye sahip olan <clears throat> der ve das artikel isimler S eki alırlar. Bir tek heceli değil de 2, 3 heceli olan isimlerden bahsediyoruz. Bunlardan der ve das artikelli isimler S eki alırlar. Lehrer iki heceli. Des Lehrers, yani der Lehrer, des Lehrers. Fenster de iki heceli. Das Fenster, des Fensters.
8. İki kelimeden oluşan bir birleşik kelimeden soldakine Bestimmungswort yani belirtme sözcüğü, sağdakine Grundwort yani asıl anlamı taşıyan sözcük denir. Birleşik kelime kaç sözcükten oluşursa oluşsun <clears throat> en sondaki sözcüğün artikeli ortak artikel olur. Örnek verelim, bu konu farklı bir konu ama şimdiki konumuzla ilgili. Die Stadt şehir demek. Bestimmungswort yani belirtme sözcüğü. Das Theater tiyatro demek. Bu da Grundwort yani esas anlamı taşıyan sözcük. Bu birleştiği zaman Das Stadttheater olur. Yani şehir tiyatrosu. Buna da zusammengesetztes Wort yani birleşik kelime denir. Burada iki kelime birleştiğinde en sondaki kelimenin artikeli ortak artikel olur. Şimdi konumuza dönelim. Bir birleşik kelimedeki Grundwort yani asıl anlamı taşıyan sözcük der veya das artikelli ve tek heceli ise, burada Theater çift heceli, tek heceli olandan bahsediyoruz şimdi. O zaman bu kelimenin, ortak kelimenin genitiv eki s olur diyor. Şimdi buna yönelik örneğimize bakalım. Der Stift tek heceli bir kelime, kalem demek. Bunun tek başına kullanıldığında genitifi des Stiftes olur. Ama birleşik kelime olarak kullanılırsa Blei'la das Blei kurşun demek. Stift, der Stift kalem. İkisinin ortak artikeli der oluyor. Der Bleistift kurşun kalem. Bu durumda bu yeni kelimenin genitiv eki s'dir. Normalde Stift'in s'tir ama birleştiği zaman s olur. Yani bu es'tir, burada s olur. Des Bleistifts. Başka bir örnek verelim. Das Buch tek heceli, das artikelli bir isim. Genitifi des Buches. Das Wörterbuch olduğu zaman das Wort kelime demek, die Wörter kelimeler, das Buch kitap, kelimeler kitabı yani sözlük anlamına gelecek bu. Das Wörterbuch olduğunda bu kelimenin genitifi des Wörterbuchs olur. Tek başına Buch olduğunda des Buches ama birleştiğinde des Wörterbuchs'tur genitifi.
9. Çoğul yapıldıklarında çoğul eki olarak en ya da n eki alan der artikelli isimler nominatif hariç ismin diğer bütün hallerinde sonlarına en eki alırlar. Buna Deklination 2 ya da en Deklination denir. Demek ki der artikelli bir isim olacak. Çoğul eki olarak n ya da en eki alacak. Bu isimlerin nominatif hariç diğer bütün hallerdeki eki en'dir. Bu çok özel bir durumdur. Bunları diğer ismin halleriyle karıştırmayalım. Örneğimize bakalım. Der Student, erkek öğrenci, yüksekokul öğrencisi. Die Studenten, bunun çoğulu öğrenciler. Çekimine bakalım. Nominatif, genitif, datif, akkuzatif sırasını unutmayalım. Der Student, öğrenci, des Studenten, öğrencinin babası diyelim. Dem Studenten, öğrenciye, den Studenten, öğrenciyi. Başka örnekler verelim. Der Herr, bay, sayın ya da bey demektir. Çoğul eki en. Bunun genitifi neymiş? Des Herrn. Bunun bütün hallerinde böyle olacak. Yani der Herr, des Herrn, dem Herrn, den Herrn olacak. Der Soldat da aynı. Asker demek. Çoğul eki en görüyorsunuz. Çekelim. Der Soldat, des Soldaten, dem Soldaten, den Soldaten olur. Der Hase, tavşan. Çoğul eki sadece n. Der Hase, des Hasen, dem Hasen, den Hasen olur. Der Löwe, çoğul eki n. Der Löwe, des Löwen, dem Löwen, den Löwen olur. 10. Sonu E harfiyle biten ve nominatif hariç diğer bütün hallerde N eki alan der artikelli birkaç ismin genitifinde ayrıca bir de S eki eklenir. Örnekler: Der Buchstabe, çoğul eki N görüyorsunuz. Genitifi des Buchstabens, bir de S ekledik. Der Friede, çoğulu die Frieden, genitifi des Friedens.
Der Name, çoğulu die Namen, Genitivi des Namens. Der Gedanke, çoğul eki N, N harfi, die Gedanken çoğulu, Genitivi des Gedankens. Der Wille, çoğulu die Willen, Genitivi des Willens. Das artikelli olup da bu gruba giren bir tek kelime das Herz, kalp, yürek demek, çoğulu die Herzen, Genitivi des Herzens. Almanca'da cins isimler isim tamlamasında büyük oranda yukarıda anlattığımız genitif yardımıyla kullanılırlar. Demek ki cins isimlerin elde edilmesi için şu ana kadar söylediğimiz genitif halden yararlanılır. İsim tamlamaları en az iki ismin yan yana getirilmesiyle elde edilir. Bitiştirilmesiyle değil, yan yana ikisi ayrı ayrı kullanılarak elde edilir. Bunlardan birine tamlayan, diğerine ise tamlanan denir. Türkçe'de böyle diyoruz. Örnekler verelim Türkçe'ye göre bu. Öğretmenin gözlüğü. Öğretmen de cins isim, gözlük de cins isim. Birincisine tamlayan diyoruz, öğretmenin kelimesine. Gözlüğü kelimesine ise tamlanan diyoruz. Bir başka örnek, amcamın otomobili. Amcam tamlayan, otomobil tamlanandır. Bunları unutmayalım. Bu örneklerden de açıkça görüldüğü üzere Türkçe bir cins isim tamlamasında önce tamlayan, sonra tamlanan söyleniyor. Burası önemli bakın. Almanca'ya geçerken bunu aklımızda tutalım. Demek ki bir cins isim tamlamasında Türkçe'de önce tamlayanı söylüyoruz, sonra tamlananı söylüyoruz. Geri dönüp bir bakalım. Neymiş? Öğretmen tamlayan önce söyleniyor. Gözlüğü tamlanan sonra söyleniyor. Amcamın otomobili derken amcam tamlayan önce, tamlanan sonra. Almanca'da ise durum Türkçedekinin tam tersinedir. Yani tamlanan önce, tamlayan sonra söylenir. İşte Türkçe ile Almanca'nın arasındaki farklardan bir tanesi de bu isim tamlamalarında ortaya çıkmakta. Neymiş? Bizde tamlayan önce, tamlanan sonra, Almanca'da tamlanan önce, tamlayan sonra söylenecek.
İşte bu tamlamada tamlayan ismin genitif haline getirilerek kullanılır. Tamlayan genitif hale getirilecek, tamlanan değil. Tamlananın ismin hangi halinde olacağını ise cümlenin yüklemi ya da tamlananın birlikte kullanıldığı prepozisyon belirleyecektir. Bir örnek yapalım. Garsonun gömleği. Türkçe'de tamlayan önce, tamlanan sonra geldi. Almanca'ya çeviriyoruz. Şimdi gömleği kelimesi das Hemd, gömlek. Garsonun demek için garson kelimesini genitif yapacağız. Garson der Kellner. Genitifi des Kellners. Garsonun gömleği tamlamasının Almancası das Hemd des Kellners olur. Yani bize göre düşünecek olursak tamlayan ile tamlanan yer değiştirir. Olayın özeti budur. Garsonun gömleği tamlamasında tamlanan durumunda olan gömleği ifadesi yalın haldedir. Yani sonunda i harfi bulunması sizi yanıltmasın. Bu harfi tamlamanın söylemesinden dolayı ortaya çıkan bir i'dir. Bunun i haliyle bir alakası yoktur. Garsonun gömleğini deseydik o zaman bu tamlama i halinde olurdu. Yani bunlar yanıltmamalı sizi. Konuşurken, çeviri yaparken buna dikkat edeceğiz. Örneğin babamın çantasında deseydik, in prepozisyondan sonra çanta yani die Tasche kelimesini datif hale getirerek söylememiz gerekirdi. Ve bunu in der Tasche meines Vaters şeklinde Almanca'ya aktarırdık. Şimdi alıştırmalara geçelim. Doktorun muayenehanesi 4. katta. Almanca'ya çevireceğiz. Doktorun muayenehanesi. Kelimelerin Türkçeleri ve çoğulları vesaire şeyi burada yazıyor. 2. Arkadaşımın annesi avukat. Çocuğun bisikleti çok güzel. Gençlerin saçları modaya uygun. Kızların hediyesi çok pahalı. Bu adamın yaşamı çok zor. Bu kadının kocası muhasebeci. Bakanın konuşmasını dinliyoruz. Komşumuzun kızı nerede çalışıyor? Kasap bu caddenin sonunda.
Çözümler. Birinci çalışmanın çözümü. Die Praxis des Arztes ist im vierten Stock. Die Mutter meines Freundes ist Rechtsanwältin. Das Fahrrad des Kindes ist sehr schön. Die Haare der Jungen sind modisch. Das Geschenk der Mädchen sind sehr teuer. Das Leben dieses Mannes ist sehr schwer. Der Mann dieser Frau ist Buchhalter. Wir hören das Gespräch des Ministers. Wo arbeitet die Tochter unseres Nachbarn? Der Metzger ist am Ende dieser Straße. Cins isimlerle yapılan isim tamlamaları konusunu burada tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki video konumuz es eki ve von ile yapılan özel isim tamlamaları. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.